Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Arnavut ciğeriyle geldim. Şöyle küp küp doğramış olduğum patateslerimi ilk önce yağımızın içerisine alalım. Patateslerimizi kızartana kadar pişirelim. Patateslerimiz tamamen kızardı. Şöyle üzerine tuzunu atıp tabağımıza alalım karıştırdıktan sonra. Şu şekilde yağını çekmesi için kabımıza alalım. Arkadaşlar burada bir kilo tavuk ciğerimiz doğradım. Şöyle yakından göstereyim. Tamamen temizleyip güzelce yıkayıp doğradım. Suyu süzülsün diye süzgece aldım. Üzerine şimdi tuzunu atalım. Bir tatlı kaşığı tuz. Ölçü olarak öyle veriyorum. Şöyle karıştırdık. Ve üç yemek kaşığı normal un, iki yemek kaşığı mısır unu arkadaşlar. Burada güzelce karıştıracağım. Şöyle dökelim. Bütün hepsini güzelce karıştıralım. Şöyle elimle tıpkı balık unlar gibi, balık pişiren arkadaşlar bilir. Şöyle hem süzgeçten unu alta geçiyor hem de karışmış oluyor.
Ve tekrar patates pişirdiğimiz yağımızda yavaş yavaş azar azar kızartalım. Tamamen ciğer kızardı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kevgirimizle patatesleri aldığım kabıma şöyle ilave ediyorum üstüne. Arkadaşlar bu şekilde tabağımıza aldım ciğeri. Diğer kalanları da pişirelim. Arkadaşlar başka bir tavamızı ısıttım. Şöyle üç yemek kaşığı sıvı yağ tavamıza alalım.
Ve üzerine bir tatlı kaşığı kırmızı pul, e, toz biber, pardon, acısız. Acı isterseniz acı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben acısız biber sos olarak kullanacağım. Biberi karartmadan ocağımızın altını kapattım. Ve şöyle pişirmiş olduğumuz ciğer ve patatesleri ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Son olarak üzerine şöyle bir tutam maydanoz ince kıyılmış serpiştirdim. Tekrar karıştıralım. Ve servis tabağına alalım. Yemeğim hazır arkadaşlar. Bugün sizlere Arnavut ciğeri tarifiyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Başka videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.